Arkadaşlar az önce yayın gitti. Yani video çekme şeyi gitti. Ben de tekrardan açtım. Evet, muhteşem. Muhteşem bir yayın. Evet, internet sorununu çözeyim derken direkt interneti sildim, tekrardan şey yaptım la.
Allah kafam.
Arkadaşıma da şey yaptım. Aa bak burada.
Hadi.
Burada.
Go guys.
Öyle öyle öyle. Hadi gidiyoruz.
Neyse devam edelim.
<laughs>
Aa, şu an kasmıyor. Neden kasıyordu Ömer?
Let's.
Neden mi? Çünkü hani yukarıda ya şey bizim ev.
Bak bak ne yapacağım.
O internete bağlı, o yüzden kasıyordu.
Bak bak ne yapacağım.
Oha.
<laughs>
Eskiden bende de vardı ya. Aga be.
Raf çok güzel. Ben dün açtım bunu.
Aga be.
Efsaneviden çıktı. Çıktı çıktı çıktı.
Eskiden bende de vardı da. Eskiden bende de vardı.
Şa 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 şa.
Gel bakayım buraya.
Sushi ta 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 ta.
Aldım onu.
Uçita ne?
Dondu bende.
Uçita ta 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 ta.
Kaç Ömer? Donuyor hala.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Aha, hesaplaşma. Hadi birinci olacağız.
Hadi ya, hadi yürüyelim. Du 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 du.
Gel gel gel. Çok sinirlendik değil mi?
Ben hani ulti attım ya, kalkan şeyini alman lazım. Ça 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 ça. Sushi ta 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 ta. Ben neden hiç kimse öldüremiyorum?
Neredesin?
Buradayım, arkanda rafım.
Neredesin?
Bak çıktım.
Ha, buradasın.
Pembe pembiş pembiş pembiş.
İşte bu. İlk savaşımızı kazandık.
Yaşasın ilk savaş.
Aha.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet. Bakalım.
<laughs>
Bana dender çıktı. Bir dakika. 1596 kredi.
Tamam, tekrardan başlattım.
Kafana ne konuyor? Bu?
<laughs> Biraz ne oluyor lan? Bir dakika, ben çiçeğime bakıp geliyorum. Tamam, geldim.
Bu. İşte bu.
Bu arada bizim peluşçuklarımız var. Peluş bir.
Peluş 2.
Peluş. Ya ilk önce benimki. <laughs> Tamam, peluş kavgası yaptık.
What the fuck?
Arkadaşlar peluş kavgası. Ta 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 ta.
Hadi devam.
Tum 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 sahur.
Ya boş ver ya, hadi ya.
Du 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 du.
Bak hala donuyor ha. Sizin internet de çıkmıyor.
Az önce makinalı tüfek yaptım.
Heh tamam, şu an çekiyor.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Bak hala çekmiyor.
Tövbe tövbe.
Dondu.
Ha, dondu.
Donuyor.
Ben de donmuyor. Dominos. Donuyor deyince akla onun adı gelir. Dominos, Dominos, Dominos. Lan git lan.
Ya bu çok güçsüz ya.
Dog'dan nefret ediyorum.
Aa!
Dog'dan nefret ediyorum.
Oğlum ben öldüm mü?
Ben de öldüm.
Ya bu internet var ya. Bu internet ana bu ne oğlum? Ağaçtan düştü, bu ne? Iy, sıcık.
Tövbe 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 tövbe.
Dominans, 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 dominans.
Yaşasın.
Hadi bakalım. <laughs> Ah be, destansı. Aga be. Yav. Bak bende hala donuk ha.
Ben karakteri değiştireceğim. Ralph çok güçsüz. Oli oli ama ne? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Dur bari başka bir şeye girelim.
Arkadaşlar şu an donuyor ya. Niye öyle bir internet varsa? Türk Telekom. Ben senin...
Türk Telekom.
Ömer biraz Türk Telekom'a sövdü. Ne oluyor oğlum?
Aha, halay çeken cinler var. İnler, inler, cinler, minler, zinler, inler. Aha, bir tane in dans ediyor. Kablosuz oturum. Ben zaten oturuyorum ne?
Bana da öyle geldi.
O ne oturum ya?
Bana da öyle geldi. Kablosuz ağ. Ağda oturum açın. EBA.
Ne ben zaten açıyorum her şeyi ya.
Arkadaşlar oynayamıyoruz. <laughs> Heh, bu arada arkadaşlar son bir tane isteğimiz var. Şu kulübe katılın. Şu kulübe takılın. Gelin.
<laughs>
Değil mi? Gelsinler değil mi? Allah.
Ohtala palela çananana. Yok. Video çekiyoruz.
Ya da. Arkadaşlar ben gelemiyorum. Ben de sunucuya bağlanıyordu. Aa, ünlem işaret gösteriyor. Neden? Neden? A'da oturum açın. Okey.
Bakın şimdi bakın. Bakın şimdi bakın. Bakın ne yapacağım bakın. Bu bir, bu iki.
Tövbe, bir şeye benzedi de.
Çık.
Bağlandı. EBA bağlandı.
Dur ya. Kaktüs yapacaktım. Aa, ne oluyor? Kaktüs yapacaktım. Hıyar yaptım la. Dur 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 dur. Dınk dınk dınk. Benim resim çizmem çok kötüdür. Çık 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 çık.
Valla Heron Poppy'den bile kötü benim resmim. Bir tane çöp adam çizeceğim. Zortırık adam çiziyorum. Tamam. Şuna bakın. Bu şimdi kaktüs mü?
50 altınımız var. Nerede biliriz?
Sen Nos Brown mı oynuyorsun Çınar? Pardon. <laughs> Bu kim lan? Ulan sen kimsin?
Ali. Yeni karakter. Bu ne oğlum?
Ali? Bizim sınıftaki Ali.
Bu ne oğlum? Bana böyle bir şey geldi. Ben böyle bir şey istemiyorum. Ama <laughs> almak istiyorum.
Bende Willow bile yok.
Ömer biraz saldı arkadaşlar.
<laughs> Solmadım, solmadım. Kaç elmas? Ya ben bunu almak istiyordum, alamıyorum artık.
Neyse arkadaşlar, biraz Ömer'le ayrı oynayalım değil mi?
Evet, hadi bay bay.
Bay bay. Şimdi
Bir dakika. Tamam, başladık. Ne oynayalım? Şunu.
Ben tek hesaplaşma oynayacağım.
Tamam, girdik. Girsene be. Girdik.
Candemir.
Adam kafasında şey yetiştiriyor.
VS Batman.
Tang tang tang.
Ne yetiştiriyor?
Bildiğin külah. Külah yetiştiriyor.
Ya Bonnie lan o. Bonnie. Bonnie.
Bu ne demek istedi?
Bonnie Bon.
<laughs>
Bonnie. Bonnie Bon.
Bonnie Bonnie. Bonnie Bon oluyor.
Ya bu Türk Telekom nedir ya?
Üf! Gördünüz mü hareketi?
Böyle. Gel gel gel. Gel gel.
Araba.
Arkadaş arkadaş. Gel gel arkadaş arkadaş yapıyor bana. Gel gel.
Şu. Geleyim. Geleyim mi?
Gel gel. Arkadaş arkadaş. Gel gel arkadaş arkadaş. El primo.
O la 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 la.
El primo. El primo. El primo. İşte bu. Ki hadi.
<laughs>
Hadi oğlum. El primo. El primo. Son tutorial.
Dur bir dakika.
Crow. Song.
Tuto.
Tutorial. Crow. Kakao. Kakao. Kakao.
Ya kesin burada. Oo. Beleş can. Beleş can.
Arkadaşlar az önce çok manyak hareketler yaptım. Gördüğünüz yetmesi havalarda oynayacaktım. Şuradaki çatıda. İnşallah görmüşsünüzdür.
Aa, kaldım burada.
Şuradaki çatıda oynayacaktım yetmese.
Yes. Aa, oğlum neredesin?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Yedilik.
Ne diyor?
İşte bu.
Ne diyor? Ne diyor? Nasıl Nino? Ne diyor? Ne diyor?
Sadece.
Crow Song Tutorial.
O ne?
Crow.
İşte yeter mi? İşte yeter mi? What the fuck? What the fuck?
Peluşlarımızla birazdan oynayacağız. Benimkine level atlattım ben.
Bu ne oğlum ya?
Turbo yakında turbo takacağım.
Arkadaşlar.
Çift hesaplaşmada görevim vardı. Ben de çift hesaplaşmaya girdim.
Sen onu gördün mü Ömer?
Ya gördüm gördüm, yok görmedim.
Brock. Aa. Oğlum savaşçılar da açılıyormuş.
Ben mi aldım, ben mi aldım? Dur. İş iş.
Aferin.
Yaşasın, ben aldım.
Neyse arkadaşlar, ben Brawl Stars'tan çıkıyorum.
Aa, ne oluyor? Ne diyor? Ne diyor?
Chat ne diyor? Başkanlık oyunu oynayacağım. Biraz uzamış olabilir.
Arkadaşlar canlı yayının nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Sana mı sorduk?
40. Evet, 40 abone yapman lazım.
Tamam.
40 ya da 50.
Arkadaşlar ne olur 40 veya 50 abone yapın ya. Canlı yayın falan açmak istiyorum.
Allah.
Aa, git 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 git.
İnsanlar çalışmak istemiyor. Bana niye soruyorsunuz amına? Nedenini sor. İnsanlar sadece tembeliz.
Arkadaşlar.
Onları infaz et. Çok fazla insan infaz eder. Bana ne amına? Bana ne? Bay bay.
O çok ne yapıyor? Ne diyor? Ne diyor? Takımın bir oldu. Ne diyor? Ne diyor?
Oh, ay.
Tövbe tövbe.
Ah. Ali.
Alalalala.
What the fuck?
Yapayım. Tamam, giriyoruz. Ya ben kime böyle bir şey yaptım? Yaşasın.
Crow, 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 crow. Var ya.
Crow benim en sevdiğim karakter.
Crow, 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 crow.
Haksızlık bu ya.
Crow, crow.
İlla ben bundan sonra bunu mu kasacağım?
Evet, maalesef. Çünkü Brawl Stars öyle demiş. Bir şey istemezdim ama.
Tamam, yeter.
Nasıl Roblox'a girilir? PC, mobil, tablet bilmiyorsan bak. Self Roblox. Bana ne oğlum?
<laughs> Adam Sigma. Sigma Sigma boy.
Sigma Sigma.
Nyah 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 boy.
Aa, kafam acıdı.
<laughs> Kel olan.
Ben sence kel miyim kardeş?
Yok. Bir şey değil arkadaşlar. Benim bir tane arkadaşımın babası var. Kel olan. Senin baban değil.
Vallahi mı lan?
Vallahi saçını kestirmiş, kel olan olmuş. Aa! Ne diyor? Ne diyor? Git lan.
Tabii benim değil arkadaşlar. Başka bir tane.
Ya, ya.
Başka. Yuh.
Ya. Merdiveni kırdım arkadaşlar.
Mamişka öldü. Mamişka öldü.
Arkadaşlar koca merdiveni tek hamleyle kırdım. Ona 1, 2, 3. Tamamlanacak 4. <laughs> Kötü espriydi.
Ya bu ne oğlum ya? Mal lan bu.
Küfür etmesene.
Ya oğlum. Lan küfür değil mal. Mal küfür değil ki. Aa. What the heck? Bu ne oğlum?
Tok, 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 tok.
What the heck?
Üf.
He he.
Tok. Dur şunu şuraya alacağım.
Oh, what the.
Tamam kamerayı.
Neyse ben de şavarma oynayayım, şavarma.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Çok internet kasıyor. Ne oluyor oğlum?
İnternet valla Nokia 61'den çekiyor.
Ma, şavarma.
Kameram bile o kadar fena kasıyor ki. Valla Nokia 81'den çekiyor. Bomba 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 bomba. Şavarma.
Paralı 1999.
Ding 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 ding. Vurdum, vurdum, vuramadım.
Ne oluyor oğlum ya? Şavarma, şavarma, şavarma. Let's the way.
Ana!
Haha, ezik.
Adam gaza öldü.
Yapi. <gasps> What the heck? Ne oluyor oğlum ya? Birisi.
Crow herhalde birilerini dövüyor yine. Vallahi Crow lan. Crow! Bari Brawl Stars'a girsene lan. Niye Brawl Stars'tan kaçtın Crow? Bana cevap verdi terbiyesiz.
Şöyle yapıyor.
Crow! Kapa çeneni.
What the? What the fuck? Hemen bence kas. Kastı. Adam bir dakika bir saniyede kastı.
Parmağım kırıldı. Momo dans videosu. Asas as. Cappuccino assassino.
Aa, telefon yanıyor. <laughs> Baksana.
Aa!
<laughs> Telefon yanıyor.
Lan arkadaşımın telefonu ateş topu. Benten'deki ateş topu olmuş.
Arkadaşlar mangal yaptım bakın. Telefon yanıyor.
Telefon mangal. Yeni level. Yeni level. Üstümde karınca tepiniyor.
Tamam sor.
La kamera benim üstümde, senin değil.
Benim de üstümde de var az.
Şavar.
Şavarma, şavarma, şavarma. Patlayacak.
Şavarma.
Yeminle.
Sen bunu nasıl elliyorsun korkmadan? Da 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 da.
Sahur.
Ta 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 sahur.
O tung tung sahur olmasın.
Şuna bak. <laughs> Arkadaşlar az önceki lazer topunu gördünüz mü böyle? Şavarma. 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 Yaşasın 85.
Isınıyor.
Arkadaşlar efsanevi, efsanevi. Arkadaşlar tekte efsanevi çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bas bakalım.
Arkadaşlar tekte efsanevi çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar tekte efsanevi çıkarttım. Basıyorum, bastım.
Hadi. Prok sahil. Yo, tebliğ.
Ya tüküreyim ya.
Karıncadır ya.
Karınca etrafında dolaşıyor. Kar.
Bak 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 şurada şurada bak.
Oh. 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 Oh.
Şavarma. Ya. Valla çok sinirlendim ya.
Şavarma.
Neyse bir tane de efsanevi gelecek birazdan azıcık daha kasarsam.
Bak. Sen var ya beni korkutuyor arkadaşlar ya.
Geliyoruz. Allah Allah, çık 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 çık.
Bay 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 bay.
Arkadaşlar. Ben biraz kasıp geliyorum karşınıza. Biliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bak like ve abonelerinizi bekliyorum.
Bir dahakine görüşürüz.
Bir dahakine görüşürüz. Atmazsanız like'la aboneyi valla evinize atom bombasıyla dalarım. Kapasana.